Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Sözü dosdoğru, yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
İzmir, güzel İzmir, Ege'nin incisi İzmir, küllerinden yeniden doğan Zümrüdü Anka İzmir, Efeler diyarı İzmir, seni yürekten selamlıyorum İzmir. Ala, Balçova, Bayındır, Bayraklı, Bergama, Beydağı, Bornova, Buca, sizleri kalpten selamlıyorum. Çeşme, Çiğli, Dikili, Foça, Gaziemir, Güzelbahçe, Karabağlar, Karaburun, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Karşıyaka, Kemalpaşa, Kınık, Kiraz, Konak, Menderes, Menemen, sizleri gönülden selamlıyorum. Narlıdere, Ödemiş, Seferihisar, Selçuk, Tire, Torbalı, Urla, sizleri aşkla, sevdayla selamlıyorum. İzmir, sen kurtuluşun şehrisin. İzmir, sen kuruluşun şehrisin. Sen demokrasinin şehrisin İzmir. Merhum Adnan Menderes'in şehrisin. Sen gazilerin, şehitlerin, efelerin şehrisin. Fakat bugün bir başka güzelsin İzmir.
İzmir, tarih boyunca defalarca yakıldın, yıkıldın ama hiçbir zaman yok olmadın. İçindeki hürriyet ateşini, içindeki demokrasi ateşini hiçbir zaman söndürmedin. Hiçbir zaman teslim olmadın İzmir. Sen mücadele ettin, sen sabrettin ve zafere kavuştun. İşte bugün bir kez daha tarih yazıyorsun ey İzmir. Bugün bir kez daha küllerinden doğuyorsun. Bugün bir kez daha yeni Türkiye mücadelesine, yeni istiklal mücadelesine sahip çıkıyorsun. Seni bütün ilçelerinle, bütün mahallelerinle, bütün sakinlerinle kalpten selamlıyorum. Samimiyetle selamlıyorum. Ey İzmir! Şu tarihi manzara, medya, burada mı montaj? Bu da mı montaj? Kes, kırp, istediğin gibi puzzle'ları topla, aldatamazsınız. İşte İzmir burada. Bu coşkudan, bu heyecandan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Başbakanını bağrına basan İzmir'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Rabbim kardeşliğimizi daim eylesin. otuz Mart seçimleri Türkiye için, milletimiz için, demokrasimiz için, İzmir'imiz için hayırlara vesile olsun diyorum. Kardeşlerim, sevgili İzmirliler, şu muhteşem manzara neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Yıl bin dokuz yüz kırk yedi. Basmane istasyonundan Çankaya'ya kadar on binlerce İzmirli önemli bir kişiyi bekliyor. Kardeşlerim, Ağustos'tan önce böyle bir şey yok.
on bin atama yaptık. Ağustos'ta kırk bin atama yapacağız. Ondan önce yok. Bunu kaç kere açıkladım. Tren Basmane istasyonunda geliyor. Merhum Adnan Menderes, merhum Celal Bayar trenden iniyor. Öyle izdiham var ki Konak Meydanı'na zor ulaşıyorlar. Konak Meydanı'nda balkonda on binlerce İzmirli'yi selamlıyorlar. Adnan Menderes tebessüm ediyor. Yanındakilerin yanaklarına gözyaşları dökülüyor. Birden polis Menderes'i aşkla bağrına basan kalabalığa müdahale ediyor. Havaya kurşunlar sıkıyorlar. Kurşunlar Menderes'in bulunduğu balkona geliyor. Fakat Menderes eğilmiyor. Gözleri yaşlı, bakışları buğulu ama tebessüm içinde milleti selamlamaya devam ediyor. Celal Bayar ceketini çekerek Menderes'e eğilmesini söylüyor. Diyor ki Menderes, bu büyük milletin muhabbeti karşısında kurşun bize işlemez. İşte o imanla, o tutkuyla, o muhabbetle Menderes İzmir'den başlayarak Türkiye'nin sevgilisi, Türkiye'nin sevgili başbakanı oluyor. Unutmayın, C H P o gün de vardı. Bugünkünden farklı değildi. Kardeşlerim, çok enteresan. İşte bu gece yarısı bu meydana gene birileri gelmiş. Taksim'deki gezicilerin devamı durumunda olan birileri gelmiş. Buraları ateşe vermişler. Kardeşlerim, bu C H P zihniyeti yıkımdır. Bu C H P zihniyeti ateştir. Bu C H P zihniyeti ortalığı karıştırmaktır. Kardeşlerim, bunların bu ülkede dikili ağacı yok. Dikili ağacı yok. İşte İzmir buna hasret. Şu andaki bu muhteşem topluluk bunu söylüyor, bunu konuşuyor.
Kardeşlerim, biz inşa ediyoruz. Kardeşlerim, Demokrat Parti merhum Menderes'i siyasetten, Türkiye'den, hatta hayattan silmek, kazımak, temizlemek istediler. Onu sandıkta yenemeyince aynen bugünkü Kılıçdaroğlu gibi iftira attılar. Tahriklere, gerilime ayrı ayrı başvurdular. Ama millet nezdinde itibarını yok edemediler. Kardeşlerim, şimdi işte C H P'nin başındaki bu zatta takiye var mı? Yalan var mı? İftira var mı? Fitne var mı? Fesat var mı? Bundan bu ülkeye bir şey olmaz. Onun peşinden giden o yöneticilerden de bir şey olmaz. Kardeşlerim ya, ben size bir şey soracağım Allah aşkına. Şu İzmirli kardeşlerim, yirmi yedi Mayıs darbesinin arkasında kim vardı? Kim vardı? Kardeşlerim, ondan sonraki darbelerin arkasında da yine C H P var. Değişen hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Demokrat Parti'yi kapattılar. Merhum Menderes'i ve arkadaşlarını idam ettiler. Ama yine de ne Menderes'i ne de onun millet aşkını silemediler. Kardeşlerim, Menderes ne diyordu biliyor musunuz? Demokrat Parti'yi bu memleketten silip süpürmeye muktedir iseniz her vatandaşın, her Türk'ün kalbine ellerinizi sokup orada yanan hürriyet aşkını söküp çıkarınız diyor. Evet, partiyi kapattılar, Menderes'i idam ettiler. Ama milletin kalbindeki o hürriyet ateşini söndüremediler. Milletin kalbindeki o sevdayı asla söküp alamadılar. Merhum Menderes'i şu millete unutturamadılar. Bu millet idam edilen başbakanını unutmadı. Ama onu idam edenleri unuttu. Lanetle anıyor. Ne?